Sayılarla çarpma yaparken sayıların tersinden bahsedildiğini elbette duymuşsunuzdur. Örnek vermemi isterseniz ikiyi çarpmaya göre tersiyle çarparsak sonuç bir olur. Daha genel ifade etmek için a'nın sıfırdan farklı bir sayı olduğunu düşünelim. A'yı tersiyle çarparsak evet sonuç yine bir olur ve bir de hangi sayıyla çarparsak çarpalım sonucun o sayıya eşit olduğu sayıdır. Oldukça ilgi çekici bir durum ve bunu zaten bundan yıllar önce öğrendiniz. Buna bir de fonksiyonlarla ilgili bir ek yapmak istiyorum. Şimdi elimizde bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Örneğin fx fonksiyonu. Ee, bu fonksiyon bir kümeyi, ki bu küme tanım kümesi olarak adlandırılır. Evet, bu fonksiyon tanım kümesini görüntü kümesine eşler. Bu her durumda x'i fx ile eşleyen f fonksiyonu olarak tanımlanır. Şimdi her zaman olmasa da çoğu durumda bunun tam tersini yapabilen bir fonksiyon da vardır. Bahsi geçen bu diğer fonksiyon f'in tersi olarak bilinir. Fx'e f'in tersi olan fonksiyonu uyguladığımızda sizin de tahmin edeceğiniz gibi başladığımız yere, yani x'e geri döneriz. Bunun tam tersinin doğru olduğunu da söyleyebiliriz. F'e f'in tersini verirsek de yine x'e geri döneriz. Peki, eğer bir fonksiyonun ya da bir sayının tersi varsa matrisler için durum nedir? Şimdi birkaç fikri değerlendirelim. Matrisin bir dönüşüm olduğunu ele alarak başlayacağım ki dönüşümlerden az önce bahsetmiştik. Matrislerin dönüşüm olduğunu düşündüğümüzde bunların aslında birer fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Evet, matrisler de uzaydaki ya da bir koordinat düzlemindeki belirli bir noktayı alıp başka bir noktayla eşleştirirler. Bunun bir vektörün başka bir vektöre dönüşümü olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin saat yönünde doksan derecelik bir dönme dönüşümünü ele alalım. Aslında bir fonksiyon olarak da kabul edilebilecek bu dönüşüm matrisini nasıl oluşturabileceğimizi biliyoruz. Dönüşüm matrisimizde sıfır bir birim vektörü ve bir sıfır birim vektörü ne olur? Şimdi söz konusu olan saat yönünde doksan derecelik bir dönme ise bir sıfır birim vektörü buraya taşınır ve sıfır eksi bir birim vektörüne dönüşür. Buraya yazıyorum. sıfır bir vektörü ise bir sıfır birim vektörüne dönüşür. Saat yönünde doksan derecelik bir dönmeden bahsettiğimizi unutmayalım. Aynı şeyi saat yönünün tersinde doksan derecelik bir dönme için yapacak olur isek, saat yönünün tersinde doksan derece dediğimizde orijinal bir sıfır birim vektörü sıfır bir birim vektörüne dönüşür ve bu noktaya taşınır. Evet, buraya not ediyorum.
sıfır bir birim vektörü ise buraya taşınır ve eksi bir sıfır birim vektörüne dönüşür. Teorik olarak bu iki dönüşümün birbirini nötralize etmesi gerekir, öyle değil mi? Demek istediğim öncelikle saat yönünde doksan derecelik bir dönme, sonra da saat yönünün tersinde doksan derecelik bir dönme uygularsak başladığım noktaya geri dönerim, öyle değil mi? Peki bu iki dönüşümü birleştirirsek ne olur? Bunu nasıl yapacağımızı biliyoruz, öyle değil mi? Bir başka deyişle bu iki matrisi çarpmamız gerekiyor. sıfır, eksi bir, bir, sıfır ile sıfır, eksi bir, bir, sıfırı çarparsak sonuç ne olur? Bakalım ne olacak? Bu arada matrislerin çarpımı ya da birleşimini daha önce görmüştük. İlk olarak bu satırla bu sütunu ele alacağız. sıfır çarpı sıfır artı bir çarpı bir, bir eder. Şimdi de bu satırla bu sütunu yapalım. sıfır çarpı eksi bir artı bir çarpı sıfır, sıfır eder. Sıra geldi bu satıra ve bu sütuna. Eksi bir çarpı sıfır, sıfır eder. Artı sıfır çarpı sıfır da sıfırdır ve sıfır artı bir, sıfır eder. Devam edelim. Eksi bir çarpı eksi bir, bir eder. Artı sıfır çarpı sıfır yine sıfır olduğundan toplam bir olur. Ve bakın sonuç ne oldu? Birbirlerini nötralize eden bu iki matrisi çarptığımızda birim matrisi elde ettik. Birim matrisin her noktayı kendisiyle eşleyen bir dönüşüm olduğunu biliyoruz. Şimdi eğer bu iki, ikiye iki dönüşüm matrisinin birer fonksiyon olduklarını düşünür isek, bu birinci, bu da ikinci fonksiyonumuz olsun. Bunlar birbirinin tersidir ve söz konusu olan matrisler olduğunda da aynı kelimeleri ve kavramları kullanırız. Bu A matrisi ise bu A'nın tersidir ve eğer A ile A'nın tersini çarparsak birim matrisi elde ederiz. Bu arada bunun genel bir durum olduğunu ve yalnızca ikiye iki matrisler için geçerli olmadığını da hemen eklemek istiyorum. Demek istediğim bu durum üçe üç, dörde dört matrisler için de geçerlidir. Bu arada isterseniz bunu A, bunu da A'nın tersi olarak adlandırabiliriz. Bu durum yine geçerlidir. Demek istediğim A'nın tersi çarpı A da birim matrise eşittir. Durumun aynı fonksiyonlarda olduğu gibi, yani fonksiyonun tersiyle e, bileşkesiyle aynı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Ee, N'ye N bir matrisin bir dönüşüm ve dolayısıyla bir fonksiyon olduğunu düşünebiliriz demiştik ve çarpma işlemi söz konusu olduğunda mantık hepsi için aynıdır. Çarpımı dönüşümlerin birleşimi olarak düşündük ancak matrislerin çarpımı söz konusu olduğunda da aynı şekilde düşünebiliriz.
Bir matrisi tersi olan matrisle çarpmak, bir sayıyı sayının tersiyle çarpmak ile aynıdır. Sayıyı tersiyle çarpınca bir elde ederiz ve bir matris dünyasındaki birim matris ile aynıdır. Neden diyecek olursanız, birim matrisi hangi matrisle çarparsak çarpalım sonuç matrisin kendisine eşit olur ve bu da işte tam da buradaki sayı dünyasındaki durumla aynıdır.